Yeni bir videodan daha hepsi tekrardan selamlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu video içerisinde çektiğim ikinci giriş. Bunu bir açıklama videosu olarak çekiyorum. Videolar birazcık geriden gelmeye devam ediyor. Maalesef ki final haftamdaydım ve finallerim çok zorlayıcıydı. Çünkü mezuniyet senemdeyim ve son derslerimi artık vermeye çalışıyorum. Ufak ufak bu eğitim sisteminin getirdiği zorluklardan kurtulma aşamasındayım ve çok fazla uğraşım var gerçekten. Hani bu dönem biliyorsunuzdur ki çoğunuzun hayatında yaşadığı bir dönemdir belki de. Çok zorlayıcı geçiyor. Bu sebepten dolayı videolar birazcık geriden geliyor. Bu videonun içerisinde Metin Ateşi etkinliği ile ilgili mükemmel derecede bir gelir elde ettik. Yaklaşık 100 won'a yakın. Onunla ilgili şeylerden bahsettim ama ancak hepinizin de bildiği üzere Metin Ateşi etkinliği geçeli yaklaşık bir 10 gün oluyordur tahminimce. Gün kavramım bile neredeyse kalmadı diyebilirim. Güncel videolara dönebilir miyiz? Yakın zamanda döneriz diye tahmin ediyorum. Onun haricinde videolar birazcık geriden gelmeye devam edecek. Yakın zamanda çok güzel ve mükemmel bir çekiliş başlatacağım. Aslında bu videoda başlatmayı düşünüyordum ama bir miktar daha düşünmekteyim. Çekilişi nasıl yönlendiririm diye düşünüyordum. Ben oyuna başlatmak istiyorum. Birkaç insan aslında arkadaşlar sunucusunda özellikle çok fazla bir oyuncu kaybı gerçekleşmiş durumda. Hatta aslında hani oyuncu görüyorsunuz arkadaşlar sunucusunda ama şöyle bir durum var. Gelen bir hafta sonra geri gidiyor. Yani burayı bir nevi hani kullanma amaçlı geliniyor gibi düşünebilirsiniz. Çok boş kalmış bir sunucu oldu. Ben de bu sunucuya birkaç arkadaşınızdan başlatmak istiyorum. Bu yüzden elimde bayağıdır bekleyen de birçok insanı oyuna çekebilecek çok güzel bir karakter var. O karakterin çekilişini yapmak istiyorum ama bilmiyorum, emin de değilim yani hani bu yasak mı değil mi? Haricinde Epic Phone çekilişi yapabiliriz. Biliyorsunuz ki ben itemlerimi bile 6'ya eklerken çoğu zaman oyun içinden aldığım Epic Phone'larını kullanıyorum. Bu yüzden App kodu halinde olmaz ama oyun içinden aldığımız Epic Phone'ların çekilişini yapabiliriz. Benim aklımda dediğim gibi güzel bir karakter çekilişi yapmak var. Ve ilgiye alakaya göre karakteri de oyuna gerçekten başladığınız zaman güzel şekilde oynayabileceğiniz düzeyde vermeyi düşünüyorum ve daha önce verilmiş bir karakter düzeyinde olmayacağının garantisini sizlere verebilirim. Çok güzel bir şekilde bu çekilişi yaparız. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bu çekilişi de videoları aksatmamıza verelim. Bunun telafisi olarak düşünelim. Sizleri de çok bekletmeden video almak istiyorum. Geçmeden bir beğeni bırakırsanız beni gerçekten çok motive edersiniz. O zaman hadi videoya geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir etkinlik başlamış beyler. Bizim en sevdiğimiz eventlerden bir tanesi olan Metin Ateşi etkinliğimiz başlamış. Bu eventi neden seviyorum kardeşim? Doğru düzgün farm yaptırmayan bir event bana. Çünkü herkes yazıyor kardeşim lütfen ejderimi kes, şunu kes, bunu kes. Vallahi biz de uğraşıyoruz bir şekilde yapmaya, yetişmeye çalışıyorum ama genellikle çok da fırsatım olmuyor beyler yardım etmeye. Yani gerçekten ediyorum da aslında elimden geldiğince. Şimdi olay ne beyler? Bizde toplamda 9 tane şampiyon level char var. Bir tane de 118 level var. Onu da keşke 9 şampiyon level yapmış olsaydık. Şu anda onun pişmanlığını yaşıyorum. Toplam 9 adet karakterle 2 günlük ben burada Metin Ateşi eventi görevlerini yapacağım. Şu an ilk gün görevlerini şamanlarla yapmak için buradan Ejderha Ateşi burnuna geldim. Aslında yanlış yere gelmişim. Şuradan öncelikle ben bir nereye gidecektim abi? Guatama uçurumuna. Önce Guatama uçurumuna geleceğiz. Oradan geriye döneceğiz beyler. Metin görevlerimizi yapmak adına şu anda şamanlara bir ufak tefek de itemlerini hallettik, dizdik diye düşünüyorum. Yani yeterli olur diye tahmin ediyorum. Şöyle göstereyim. 9 büyü şöyle bir düz sayılabilecek bir siyah elbisemiz var.
Dümdüz bir kardinal şapkamız, artı 9 bir şahin kalkanımız var. Şöyle bir rüzgarlı delicili falan bir bilezik aldım. 8 metinli kolyemizi aldım. 5 buzlu bir tane küpe vardı fazladan, bunu aldım. Bir tane 9 ruh kemeri koydum. Kirin ayakkabısı koydum. Bir de 9 kençan aldık arkadaştan. Bu da bizim değil. Olabilir ama yakın zamanda bizim de olabilir. Bu belli değil yani. Şu an bizi kitlemeye çalışıyor kendisi. Onun haricinde bir de şöyle suramızda kullandığımız kuşağı aldık. Bunun yerine şu anda onu da savunmalı kuşağı kullanıyoruz bildiğiniz gibi. Hemen şöyle metinlerimizi, ilk metnimizi bulalım. Kesmeye başlayalım. Çok fazla metin keseceğim. Şu an 9 karakterden 5 metinden 45, 2 günlükte 90 tane metin keseceğim beyler. Ama bana her metin neredeyse 50M 60M gibi para getiriyormuş gibi hesapladım kendi kafamda. Bakalım getirisi ne kadar olacak, inanın ben de merak ediyorum. Toplamda 18 tane metin parşömeni atacağız Yohara'ya. Güzel bir getiri sağlayacağımızı düşünüyorum. Tabii öncelikle bu metinleri, bu karakterlerin kesebilmesi gerekiyor. Hasarımız kötü değil. Hasarımız kötü değil. Voba gelme Voba. Yapma abicim, git buradan git. Şöyle ben Voba'yı gömeyim, metni keserken gelelim beyler. Şöyle çok büyük uğraşlar sonucunda sanırım ilk metnimi kesebileceğim. 25 dünyalı bir tılsım almam gerekiyor. Şimdi bu metni kestikten sonra gideceğim. 25 dünyalı tılsımı da alacağım. Onu koymayı unutmuşuz beyler. Çok fazla can gidiyor ve çok zorlanıyoruz. Şöyle etkinlik görevlerinden de gösterebilirim ki gördüğünüz üzere 4 tane kaldı. Yani işliyor buraya görev. 6 saat sonrasında da tüm karakterleri tekrardan bir tur daha yapacağım. Daha sonrasında metin parşömenlerini atarken tekrardan karşınıza geleceğim. En sonunda da artık güzel bir hasılat hesaplaması yaparız. Bakalım 18 tane zorluk parşömeninden ne kadar fazla yükseğe çıkabileceğiz ve kaç tane sandık elde edebileceğiz. Benim aklımdaki minimum miktar 50 won'un altında para almayız beyler. 50 won'un altında bu uğraştan para almayacağımız yönünde. Umarım ki emeğimizin karşılığını güzel bir şekilde verir bizlere oyun. Bakalım ben uğraşmaya geçeyim. Şöyle dediğim gibi 25 dünyalı bir tılsım alıp gelmem gerekiyor. Alayım geleyim, metinleri kesmeye devam edelim. Ve şöyle anahtar boss'una koyduğumuz şu Dragon adlı şamanımızda 3 tane pet kitabı sandığı buldum beyler. İçinde kalmış. Bunları da bu karakterde açmak istiyorum. Belki bir canavar avcısı kitabı. Neden olmasın diye düşündük de olmadı maalesef. Ne geldi? Hiçbir şey de gelmemiş yani. Evet. Olsun, biz bunu birazdan Anadolu'da korku asmaya gireriz, orada çıkarız zaten. Evet, bu arada şöyle de gösterebilirim ki şaman şuraya bir tane bir 25 toprak 4 savunmalı tılsım takıp bir tane de elementer korunma taşı, bu benim Tombala'dan çıkmış bu karakteri ki diğer şamanlarda da var muhtemelen. Şöyle bir haftalık bunların hepsini indiririz diye tahmin ediyorum. İşimizi görür. Şu şekilde canı hiç oynamadan metinleri kesebiliyor. Tatlı yani. Simyası falan zaten bu çarların yok beyler. Şöyle bir zırh da yeterli oluyormuş yani bu metinleri farmlayabilmek için. Buranın güzel yanı 105 levellik metin olması. Diğer maplerdeki metinlerin canı daha düşük biliyorum ama maalesef ki görevde sayılmıyor. Sadece burası sayılıyor diye biliyorum. Bir de birkaç tane daha 105'lik yerler var. Oralar sayılıyor ama ben buradaki metinlerin yerlerini daha çok bildiğim için ve daha sık olduğu için bu map'te yapmayı tercih ettim. Bakalım ben görevleri yapayım. Bayağı uzun sürecek dediğim gibi. 12'ye kadar yavaş yavaş ben yaparım. 12'den sonra da diğer görevleri de yavaş yavaş yaparım. Artık bu bossları çıkartmaya geldiğimiz zaman da Tekrardan geliriz bakalım. Evet, saatlerdir büyükçe bir uğraşın sonucu olarak en son artık verimimizi, ekmeğimizi yemenin vakti geldi beyler. Şimdi sıra sıra 18 tane parşömeni burada açacağım ama arka arkaya açtığımız zaman muhtemelen ki bu parşömenlerde yanma ihtimali de olmakta. Bunu da göze alarak açacağız. Ben tüm metinleri atmak istiyorum. Ortalığa şöyle bir metin şöleni yapmak istiyorum ama teker teker keseceğim. Ortalık çok karışmasın diyerekten. Çünkü çok aşırı bir şekilde seri keseceğimizi düşünmüyorum. Hasarımız eksik kalmaz muhtemelen ama şöyle bir de şuradaki şamanın görseli çok güzel değil mi abi? Ben niye size sürekli bu çarı çok seviyorum. Yani skill'lerin hepsi M1 olabilir. Ork dişi bir tane bile verilmemiş olabilir bu karakterde ama çok güzel duruyor abi. Çok klas bir karakter. Gerçekten benim en sevdiğim karakterlerimden bir tanesi kendisi. Gerçekten güzel duruyor. Şimdi başlayalım sizlerle birlikte şöyle ilk iki metni atalım. Umarım ki patlamaz. Birincisi patlamadı. Şöyle şuralara geçeyim. İkincisi patlamadı. Güzel. Bu şekilde ben bir ortalığı metin doldurup geliyorum hemen. Biliyor musunuz manzarayı abi? Çok güzel durmuyor mu? Gerçekten mükemmel durmuyor mu ya? Ya yerim çok güzel abi. Şöyle şuradan bir kalp atalım şöyle. Sınav metinlerimizin hepsini görebiliyor muyuz? Şu şekilde bence görebiliyoruz. Şöyle artık evet. Evet, mükemmel bir görsel yani. Burası da bizim ordu. Orduyla şimdi bu metinlerin içinden patara kütere şimdi bu surayla geçeceğim. Bu sefer de surayla katılacağız bu evente. Sura'nın ilk kez bu event performansı olacak. Metinleri dediğim gibi tek tek böyle keyfini ala ala keseceğim ama gerçekten şahane bir şekilde görsel var burada. Yani burada 90 won da yatıyor olabilir, 100 won bile yatıyor olabilir beyler. Tek karakterle toplayacağım yankları, Sura'yla toplayacağım sadece. Bakalım 52 M'lik bir paramız var ilk başlangıçta. Bitişinde ne kadar bir yankımız olacak? Benim tahminim 600'e yakın. Belki bir tık daha fazla bir yank getirisi elde edeceğiz. Yanklı item de aslında yapsam güzel olurdu ama hiç uğraşamam şu anda beyler. Belki eventin ilerleyen günlerinde bugünkü getiriyi beğenirsem, çünkü gerçekten uzun süreçli bir uğraş var. Yaklaşık 8-9 saatlik bir uğraş var burada. Bunun karşılığını alabildiğimi hissedersem ki eğer ki bu tarz bir duruma da girişebiliriz. Bakalım yank patlatmayla ne kadar bir getiri sağlıyor. Şimdi ben bu karakterleri oyundan çıkartayım. Kesmeye başlayalım abi. Çok keyif alarak keseceğim ya gerçekten. Evet, şöyle ilk metnimizi sizlerle birlikte kesmek istiyorum beyler. Eldivenle takalım bu arada. Eldiven ne kadar işler bilmiyorum ama eldivenle keselim bakalım. Şu şekilde bir miktar ortalık tabii yükselene kadar karışıyor. İlk metin yükselirse güzel olur gerçekten. Şöyle 4. sınav metnine kadar yaklaştık. Buradan artık cadı çıkıyor. Cadı droplarını aslında alsak mı? Şu kan taşlarını falan alalım. 200'lü kan taşımız bile olabilir. Hani 3-4 won gibi bir para eder yani o da. Hani hiç yoktan eder. Hadi abi şimdi cadıdan sonrası da gelsin. Çok güzel. Cadının üstü general geldi. Generalden sonra da Nemere çıkarsa dalından yenmez yani beyler. Şöyle hemen Nemere'yi de çıkartalım. Güzel de bir hasar vuruyoruz vallahi baksanıza. Patara kütere kesiyoruz. Hadi abicim Nemere'mizi bize ver bakayım. İlk metnimizden. Şu diğer metinleri vurmak istemiyorum hiç. Şöyle gel bakayım şuraya sen.
Evet, çok güzel. Nemere'miz de çıktı. Ben şurayı bir toplayayım. Nemere'ye geçelim. Şöyle Nemere'den devamımızı sağlayalım. Metne de çok güzel vuruyoruz bu arada. 50k 50k sağlam geçiriyoruz yani. Nemere'ye ne kadar vuruyorum? 35k'de Nemere'ye vuruyorum abi. 35k şöyle şunları da bir yenileyelim. Buz gücü falan da aldım bu arada. Hani ejderleri falan hızlı hızlı keseyim diye. Tek tek keseceğim çünkü uğraşmayacağım. Yavaş yavaş sakin sakin şu uğraşın tadını çıkara çıkara burada farmımı atacağım beyler şimdi. Çok güzel ya, bu bosslar ilerlerse çok güzel olur gerçekten. Kenara yatırıp kesmek aslında pek de mantıklı olmuyor. Böyle böyle toplayacağım vallahi. Hiç umurumda değil. Envanterlerim dolarsa gideceğim alacağım. Nedir o? Sandıkları falan depoya atacağım, yer açacağım, geleceğim. En son toplu bir şekilde hesaplayacağız. Öfke BK 2M abi yeriz yeriz. Güzel ejderimiz de çıktı. Bakalım ejderdeki performansımı çok merak ediyordum. Çar acaba tek falan yiyor mu? Onu çok merak ediyorum. Yemez diye düşünüyorum. Ama yeme ihtimali de var tabii. Yani şimdi savaşçıyı dayandırıyorduk ama Sura ne kadar dayanır inanın ki bilmiyorum. Şöyle seni karşı tarafa alayım. Burada bir tokatlayayım kardeşim. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Şimdi şöyle seni şurada güzel güzel tokatlayayım bakalım. Kutsamamız bitmiş mi bu arada? Aynen. Kutsamamızı bir tazeleyelim hemen şöyle gelip. Bu arada onunla da grup kurmadım beyler şamanla. Hani yank bölünmesin diye. Tüm yankları dediğim gibi bu karakteri toplayacağım. 35k gibi tatlı bir hasar da ejdere görüyoruz şu anda. Güzel. Bunları böyle böyle yavaş yavaş keseceğiz. Ejder bir miktar uzun sürüyor tabii kesmesi ejderi. En zorlayıcı olan kısım bizim 18 tane ejderi kesmek olacak. Tabii Allah söyletti bak, 18 tane ejder çıkarsa ben şimdi bunları kesmeye başlayayım, size de güzel bir şekilde izletirim ben burayı. Uğraştık, şimdi ekmeğini yiyeceğiz bakalım.
You sure do like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's listening. It's all fun and games until it isn't. Toss me out, I'll hit the ignition. Now you're listening. Hop up up in the window. Smaller and smaller you fade out. Hop up up in the window. Yeah. You cannot kill my vibe, no, there's no way. I'm flying high above all your gravity. Trying to bring me down, but I'll never say. Hey, hey, watch me levitate. You cannot kill my vibe, no, there's no way. You can say what you want, call me insane. Trying to bring me down, but I'll never say. Hey, hey, watch me levitate. Watch me levitate. Hey, hey, watch me levitate. Try to paint me like a no name. So sorry, but we're not the same. No, we're not the same. Boo-hoo, poor you. Please forgive me, 'cause I don't feel any pity. I'm fed up with lies. You wanted my demise, now you're watching me rise.
Rise, rise. Up in the window, smaller and smaller you fade out. Up, up, up in.
Böyle toplamda 4 tanesinde yükseğe gidebildik. 5 tanesinde patlattık beyler. Arkamda da 6 tane yüzbaşı var. Bu ilk boss. Bakalım. Bakalım şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 aynı 6 tanesinde bir anda döndüğüm zaman kaç tane metin atacak? Birini kesemedim. Şunu da keselim bakalım ne attı? 1, 2, 3, 4, 5 mi attı la? Şurada sanırım 2 tane mi var, 3 tane mi var çözemedim ama şurayı da bir şöyle keseyim. Vallahi burayı birazcık seri seri keseceğim beyler. Ne çıkacak artık bilmiyorum. 6 taneden kaç tane mesela Nemere çıktığına bakalım. Nemere'ye kadar ben bunları keseyim. Sonrasında geleyim artık yani. Birazcık sıkıldı, canım da sıkıldı böyle. 9 kuyruklar da sürekli buradaki şeye git koşuyor. Niye bilmiyorum. Yani ben vuruyorum ama bunlara koşuyor ve 3 tane 9 kuyruk var gördüğümüz gibi. Buradan da kötü ya. Çok kötü patlıyor beyler metinler. Eskiden bu kadar değildi yani. Hani çok daha güzel bir oranda bosslar yükselirdi burada sanki. Bak bir tane mi cadı var? Ya bir ya iki tane cadı var kanka. Yani 6 tane vardı. 2 tane cadı var. 3 tane ya da. Bilmiyorum, garip yani. 6'da 3 yükselmesi çok kötü. İğrenç bir oran bu arada. 3 tane Nemere'ye gider bari en azından. 3 tane Nemere'ye gitsin yani. Şaka gibi 6 metinden sadece 2 tane general çıkmış beyler. Bunlar da şimdi generalde patlar. Nemere'yi de göremeyiz muhtemelen. Vallahi yani oyun yani niye böyle yapıyor bilmiyorum ya. Abi çok saçma, vallahi çok saçma. Güzel bir heves etmiştim. Kaç saattir de uğraşıyorum. En azından şuradan Nemereler çıksın. Bir tane Nemere geldi. 6 metinde bir Nemere geldi. Bu da yükselir mi yükselmez mi o bile şüpheli yani. Keselim bakalım. Şöyle bitirdik tüm metinleri. Toplamda şuraya da not almıştım. Bunun üzerine artı 3 tane daha patladı. Toplamda yani 7 tane, 3 tane daha geldi. Pardon, 7 tane geldi. 11 tane de patladı. 18 metinden 7'sini en yükseğe kadar götürebilmiş olduk bu şekilde. Bu da güzel oldu. Şimdi ortalama bir hesaplama yapalım. Totalde 7 tane patladı ve 4 won gibi bir nakit para gelmiş bizlere buradan. Yani tur başına patladığı zaman patladı diyorum ya. Bu patladı derken ben şeyi kastediyorum. Yukarı doğru patladı. Yani Jotun'a kadar gittiği zaman 7 kere gitmişiz ve toplamda bize 4 wonluk bir para gelmiş. Yani ortalama tur başına böyle en yükseğe gittiğimiz zaman 55-60 M'e yakın bir nakit almışız ortalama yerden. Sadece şimdi sandıkları hesaplayalım. 4 won nakiti direkt olarak sandıklar haricinde yazabiliriz. Üstüne şöyle 100 tane kan taşı gelmiş. Buradan 1 won, 5 won. Şöyle 3, 6 tane hız taşı, bunların tanesi 15 M ediyor arkadaşlar sonuçta. 1 won da buradan ne oldu size 6 won. Şöyle cennet kolyeler falan var. Bunlara çok bir şey yazmaya gerek yok. Şimdi sandık hesaplamalarına geçelim. Ben tüm sandıkların miktarını şimdi sizlere söyleyeyim bakalım.
Evet, bütün hesaplamamızı yaptık. Şöyle 4 won nakit, 1 wonluk kanluk bir kan taşı, 1 wonluk bir taştır. Ivır zıvırdır, kolyedir, molyedir. Totalde 6 won buradan gelmiş. Beran sandıkları 14M'den 64 tane düşürebilmişiz ve tanesi 14M'den 9 won civarında etmiş. Razador sandıkları 7M küsürlerden 62 tane düşürebilmişiz. 7M'den de 4 won Razadorlar etmiş. Jotun sandıkları da gene 14M civarlarından 63 adet düşmüş ve bu da 9 won getirmiş. Nemere sandıkları da 13M civarlarından 77 tane düşmüş. 13M'le çarptığımız zaman 10 won da Nemere sandıkları getirmiş. Totalde 38 wonluk bir kazanç elde ettik. Ama dediğim gibi 7-8 saat civarında da bir uğraş sergiledik. Yani saati 5 won'a falan bir uğraş gibi gözüküyor ama çok da bilmiyorum yani, biraz daha fazla miktarda eğer ki boss çıkarabilirsek çok daha güzel olurdu. Yanklı itemlerle belki yapılsa çok daha güzel bir getiri sağlayabilir. Gene 30-38 wonluk bir sandık, en kötü en dip fiyatından 30 wonluk bir sandık diyebiliriz buraya. Güzel bir nep kazanmış gibi bir şey olmuşuzdur yani buradan. Güzel abi. Biliriz. Şimdi ilkinde ben çok uzun süreler harcamıştım. 90 map'te metin aramıştım bu Yıldırım Dağları'nda. Ama ZC'ye dedim gelelim. Karakter ata ata keselim. Şimdi burada şöyle bir olay var. Metin'e vurduğunuz zaman son vuruşu o karakter yaptığı zaman saymıyor görevi. Ama kendi evli olduğunuz bir şamana ışınlanırsanız şu şekilde, ama bu eşyayı maalesef ki burada kullanamıyoruz. Bu sebepten dolayı karakter atmamız gerekiyor. Karakter atıp bir dakika içerisinde girdiğinizde zaten zaman çatlağında sizleri içeride tutuyor. Bu yüzden mesela şaman yanımda şu anda benim. O şaman bomboş bir karakter. Yani ne diyaloğu var, ne simyası var, ne bir şey var. Sadece üzerinde birkaç item var böyle. Buraları hani daha rahat kessin diyerekten 4K falan gibi bir hasar var. Şimdi ekranda ona geçireceğim. Şöyle çıkarttım slotları beyler. Metnin canını dibe kadar indirdim. Bu şekilde bu arada 1 saatte 9 çarın tüm görevlerini bitirdim. Yani toplamda 2 günlük görev benim 2 saat, 2,5 saat civarında bir süremi aldı. Beklemesiyle vesaire derken 2,5 saatte 18 adet bu Metin Ateşi eventinin parşömenlerinden elde edebildim. Şu şekilde canını dibe indirdim. Şuradan bir tane de slot keseyim. Şurada şamana gelmesin şunlar da. Bunları da keselim. Hemen karakter atıyorum. Ekranı da şamana veriyorum şu şekilde. Evet, ekranda şamana geldi. Şimdi burada bu metni kestiğim zaman şamanla iki vuruş atacağım. Göreceğiniz üzere şu şekilde Metin Ateşi görevimize sayacak. Saydım. Evet, bir kalan miktar sıfıra düştü gördüğünüz gibi, ama o karakter oyunda olmuş olsaydı, yani karakter atmamış olsaydı maalesef ki saymıyordu. Bu arada karakter atıp oyuna girerseniz her türlü sayıyor yani, hani oyunda olup olmamasıyla alakalı değil. Sadece skill'in, yani sadece Sura'nın vurduğu damage'i sıfırlamak amaçlı karakter atmış olması gerekiyor maalesef ki. Bir tek onunla uğraşıyorsunuz burada. Onun haricinde çok rahat bir şekilde bu görevler bitebilir. Şimdi bakalım kaç parşömenimiz oldu. 2 de buradan. Şu zırhları falan ben diğer şamana da bir aktarayım. Toplamda 9 karakteri de bitirmiş olduk. 1 saat bir güne, 1 saat diğer güne, 2 saatte bu görevleri halletmiş olduk. Gayet tatlı bir şekilde. Şimdi geçeceğiz. Bir önceki yaptığımız etkinlikte Toplamda 18 tane parşömen atmıştık ve bizlere maalesef ki sadece 7 tanesi yükselmişti. Şimdi umarım çok daha güzel bir yükselme görürüz, izleriz. Şöyle diğer şamana da geçelim hemen. Son şamanımız bu da. Geri kalan görevler kolay olacak daha tabii ki diğerlerine oranla. Şimdi şunları da aktaralım. Diğer görevleri de yapalım. Sonrasında ben artık geçeyim. Tekrardan 18 tane parşömen atacağız. Bu sefer umutluyum. Bu sefer bir 10 tane yükselme bekliyorum. Umarım ki düşündüğümüz gibi olacaktır. Evet, şöyle ikinci metin görevlerimizde bizim 17 tane metnimiz var. Arkadaşında 2 tane metni var. Bir tanesini patlattım beyler. Seri seri tıklayınca ikinci metni çağıramadık. Bugün 18 metin değil 17 metin keseceğiz. Umarım ki bir 10 tanesini yükseltebiliriz. Hemen arkadaşın 2 tanesini de Jotun'a kadar yükseltelim. Sonra bizimkilere geçelim bakalım. Önce onlarınkini keseceğiz. Ben yine en sonda kaç tanesi yükseldi yükselmedi gelirtiklerden sizlere söylerim. Sandıkları da biriktirmeye devam edelim. Evet arkadaşı çok güzel bir şekilde iki metinden de en son boss'a kadar yani Jotun'a kadar geldi. Diğer metni de burada, hatta 10. sınav metni. Şimdi bizimkilere geçelim. Bakalım bizimkilerdeki bereket ne durumda. Umarım ki bize de güzel bir şekilde patlar. Gece farmı çıtır sarıyor. Totalde şu anda 8 tanesi yükseldi. Jotun'a kadar gitti bu arada 8 tanesi de. 7 tanesi patladı. Son 2 metni de keselim bakalım. Bu iki metni de sizlerle birlikte yükseltmek istiyorum. Nereye kadar giderse artık. İkisi de patlarsa hedefimiz olan 10 sayısına ulaşacağız. Şu anda 1'e düştük bile. Sadece bir tane cadı çıkarttık. Şöyle 8'e 8 yazabiliriz. Bu da umarım ki yükselir. Son metnimizde yükselirse gerçekten güzel olur. Şöyle cadıyı da açtık. Şöyle kan taşlarını da topluyorum ben. Tabii ortalık birazcık böyle garip bir durumla bürünüyordu. Bu generaller niye abi hep düşük level çarlara koşuyor onu da anlamıyorum. Gene adettendir cadıdan gelen nimetlerimizi de yerde bırakmayalım. Evet bulamadım. Bulamadım. Bir şey gelmiş mi göremedim. Şu o zaman generali tokatlayalım. Devam edelim. Hadi yüksel be kardeşim. Yüksel şöyle bir nemeremizi keselim. Son jotunumuzu keselim. Güzel yang attı beyler bu arada. Toplamda kaç tane yangımız olmuş? Toplamda 5 fonluk bir yang getirimiz olmuş. 8 tane patlamadan. Birkaç tane jotun 60 M falan attı. Çift patladı. Yani bu da demek oluyor ki biz buraya bir sonraki eventte artık bugün artık eventin son günü de hani 4 günlük bir etkinlikti. 4 gününe de katılmış olduk bu şekilde. Bundan sonraki gelecek olan Metin Ateşi etkinliğine artık ne yapacağız abi? Yanklı bir set yapacağız. Yanklı bir pet dahi yapabilirim. Çünkü gerçekten yang olarak bile 10-15 fon alma ihtimalimiz mevcut gözüküyor. Birkaç tane de belki o zamana kadar şampiyon çarımız bile artmış olabilir bu durumda ilerlersek. Bakalım. Şimdi şöyle devam edelim abi. Şunu da bir tokatlayalım. Şamar manyağı edelim. Şöyle sınav metnimiz çıktı. Nemeremizi kestik. Ejderimize çıktı. Şu son metnimiz de yükselirse güzel olur. Ejder'e kadar gelmesi bile güzel. Hemen ejderi keserken ben geleyim. Ejder birazcık uzun sürüyor. Evet, etkinliğimizin son razdorcuğu da yerle yeksan oluyor beyler. Ve evet, Jotun'umuz da çıktı. Jotun'u da patlatalım. Oh güzel güzel abi, güzel güzel farmladık bugün de. Şöyle 9 tane toplamda yani 90'lar tane yaklaşık Razador, Jotun, Nemere ve ejder sandığımız olmuş oldu. Ortalamasını 10M'den bile saysak tanesi ne kadar ediyor? 9 won'dan, 9 taneden 9 won'dan toplamda 1, 2, 3, 4 boss çıkıyor. 9 kere 4, 36, 40 won'a yakın bir para gelmiş oldu. Yerden de 5 won geldi. 45 won, 50 won yakın bir farm yapmış olduk abi. Gayet tatlı ya, gayet tatlı. Böyle 2 saat 3 saatimi ayırdım. Bugün de dışarıdaydım böyle tüm gün. Güzel oldu yani. Çok bir farmlayamadık. Hidra midra kesemedik. Şunu da yerde patlatalım. Belki son anda böyle bir 3-4 wonluk bir 3 wonluk bir belki de yang patlaması elde ederiz buradan da. O da tabii abi çok lazım, çok lazım. Böyle gelirler bu aralar çok fazla miktarda lazım. Şöyle son sınav metnimizi de bırakalım. Bunları da kesmiyorum beyler. Bunlardan gizemli bilet falan çıkabiliyor ama içinden mesela eskiden taş çıkartırız diye böyle taşlar değerliyken 1-2 wonken şeytanların taşı artı 4'ler uğraşırdık ama şu anda hiçbir anlamı yok. Gizemli bilet içinde gider. Mesela Argos falan keserim yani ya da yılanla metin keserim. Çok daha mantıklı. Böyle bir getiri sağladık. Çok tatlı oldu beyler. 2 gün katıldık bu etkinliğe. Totalde 4 gündü. Ben 2 günde bir gelip katıldım. Bugün ne kadar kazanmışımdır? 45 won'u vardır abi. Bir önceki sandıklarla birlikte de hesaplarsak minimum 80 won kazanmışızdır beyler. Çok güzel bir şekilde oldu. Tabii bir önceki uğraşımız fazlaydı. Ona bir 10 saat kadar uğraştım ama sadece 3 saatlik bir uğraşla 50 won kadar bir getiri almış oldum. Bu etkinliği boş geçmeyelim. Şampiyon çarlarımızı değerlendirelim. Yoksa şampiyon çarlarımız şampiyonluğa çarlarımızı kasalım mantığında yürüdük. Ben şu yeri de toplayayım beyler. Bunlar da bir kaybolmasın. Bu videodan da bu kadar olsun diyelim. Beğendiyseniz eğer ki etkinliği ve böyle getirilerimizi, farmlarımızı bir beğeni bırakmadan çıkmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolara da gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Watch me levitate. Watch me levitate. Hey, hey, watch me levitate.